Sportaküs TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün Sportaküs TV'de Falcao ve Boateng karşılaşıyor. Galatasaray'ın yıldızı ve Beşiktaş'ın yıldızı Boateng karşılaşıyor. Karantinada olduğumuz bu günlerde bu tarz videolar gelecek ve evden çıkmayalım arkadaşlar. Bu videoları izleyelim. Diğer YouTuber'ların videolarını izleyelim. Yeter ki evde kalalım, dersimizi çalışalım. Bunlara devam edelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum biliyorsunuz ve bu çok önemli. Bir de Discord hakkında konuşacağım. Gerçekten Discord'u kurarken şöyle bir sıkıntılarım vardı. Hani olur mu olmaz mı falan diye, ama şu anda yaklaşık 50 kişi olduk orada ve çok güzel muhabbet dönüyor. Oyunlar oynuyoruz birlikte. Rocket oynuyoruz, Risk oynuyoruz. Birlikte oyun oynayalım Steam üzerinden, PlayStation üzerinden diyorsanız Discord grubumuza hemen aşağıda açıklama kısmında linki var. Mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ortam oldu orada. Herhangi bir sıkıntı da yok. Küfür falan zaten yok biliyorsunuz arkadaşlar. Neyse, kimin kazanacağı hakkında tabii ki bir fikrim yok ama Falcao'nun şut çekmesine Boateng izin verirse Falcao'nun kazanabileceğini, Boateng'in de gücü sayesinde Falcao'yu yenebileceğini düşünüyorum. Yani tam olarak kimin kazanacağı hakkında bir fikrim yok. Mücadele başlıyor. Radamel Falcao başlıyor mücadeleye. Falcao başladı. İki takıma da başarılar. Arkadaşlar tarafsız oynuyorum. Bak şu anda oynuyorlar. Görüyorsunuz elim yok. Fark bak böyleyim. Üzerinde 3 ters üçgen de yok. Yani laf etmeyin ha sonra. Boateng orta pozisyonu arıyor. Boateng, Falcao var karşısında. Bir orta Falcao'lar. Boateng vurdu. İlk tehlikeli atak Boateng'den, top dışarıda. İlk tehlikeli atak Beşiktaş'ın yıldız futbolcusu Boateng'den geldi ve top dışarıda. Evet arkadaşlar, sayacımız hızla ilerliyor gördüğünüz üzere. 50 bine adım adım gidiyoruz. Önce 30 bin olacağız. Tabii ki 30 bine de şurada 1000'den daha az abone sayısı kaldı. Her geçen videoda çok çok hızlı gidiyoruz. Boateng sol tarafta topla buluştu. Şimdi pasını verdi öbür Boateng'e. Boateng'ler paslaştı. Bir duvar pası. Şut ve gol! Boateng attı. Hiç beklenmedik bir anda. Çok güzel, temiz bir vuruş Boateng'den. Gerçekten çok iyi bir vuruştu. Ve böyle baka kaldım. Radamel Falcao da sanırım beklemiyordu böyle bir şutu. Güzel bir goldü. Tekrar bir kere izleyelim arkadaşlar. Radamel Falcao'lar bakalım nasıl reaksiyon gösterecek ama müthiş bir vuruş gerçekten. Falcao ne yapsın? Zaten 40 overall'i var.
Güzel bir maç olacak. Haydi hep birlikte izleyelim. Dakika daha 12. Çok gollü bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. Boateng'ler gücünü daha iyi kullanıyor bu dakikalarda. Şimdi Falcao alabilirse tehlikeli olabilir. Boateng. Boateng'den sol tarafa tehlikeli bir atak izleyebiliriz. Şimdi Boateng. 20. dakika. Bir orta. Kafa vuruşu dışarıda. Out. Çok tehlikeliydi. Şimdi Falcao orta pozisyonu arıyor. Radamel Falcao. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Dışarıya aktarabilirse topu tehlikeli olacak. Şimdi Falcao dönüp vurma çabası. Radamel Falcao şut pozisyonu arıyor. Falcao döndü vurdu, gol. Beraberlik geldi Radamel Falcao'dan. Radamel Falcao beraberliği yakalıyor. Çok güzel bir gol oldu. Şimdi Boateng 1, Falcao 1. Bakalım neler olacak. Güzel bir goldü. Radamel Falcao Boateng karşısında gücünü kullanamıyor. Boateng daha güçlü ama şut konusunda da Falcao biraz daha etkili ve şimdi 1-1 oldu skor. Boateng'ler bu sefer nasıl reaksiyon gösterecekler bakalım. Çünkü maç tekrar beraberliğe geldi. Falcao 10 numaralı Falcao'ya doğru. Falcao şut pozisyonu. Falcao döndü. Falcao vurdu, gol. Bir anda maç döndü Radamel Falcao. 36. dakika 2-1. Radamel Falcao'lar 2-1 yapıyor. Çok kritik bir müdahale. Burada işte Falcao'dan geldi. Sonrasında pas güzel. Döndü, vurdu ve golünü attı. Falcao Boateng karşısında dediğim gibi maçın başında da söyledim. Şut çektirirse Boateng tehlikeli olabilir. Çünkü isabet oranı çok yüksek. Şimdi nasıl reaksiyon gösterecek? Golün etkisini atabilecekler mi? Boateng bir içeriye, bir kafa dışarıda Boateng. Çok kritik bir maç. Çok kritik bir maçtı. Bu nasıl kaçar? Boateng. Gerçekten bunu bakmak lazım arkadaşlar. Bomboş kale. Neredeyse bomboş kale. Çok kritik bir kaçırış. Radamel Falcao atağa geliyor. Radamel Falcao 2-1 önde şu anda Radamel Falcao ve Boateng'e karşı güç gösterisini de yapıyor. Belki bir yalan çıkarmadan derken vurdu. Boateng. Boateng. Maçın en kritik anı. Bu gol olsaydı çok tehlikeye girebilirdi Beşiktaşlı futbolcu için ama gole izin vermedi Boateng. Şutu çeken Falcao'ya bir sıkı markaj Boateng'lerden. Şimdi Radamel Falcao gönderdi içeriye. Bir kafa dışarıda Radamel Falcao. Boateng geriye baktı. Döndü şimdi öbür Boateng'e doğru. Paslaşmalar güzel. Kritik bir an olabilir. Falcao'nun yüzüne çarptı ama top tekrar Boateng'de içeri gönderdi. Şut pozisyonu gol. Falcao'nun yüzüne çarpan top. Boateng attı 2-2. Boateng attı, beraberliği buldu. Bu sefer de beraberliği bulan Boateng'ler. İşte maç böyle olacak arkadaşlar. Maç dediğim böyle olacak. İki futbolcu da gerçekten galibiyeti çok istiyor ama Boateng gerçekten temiz bir vuruş yaptı.
Yani maç başında söylediğim şeyler şuydu. Güçlü olan taraf Boateng, şutu iyi olan Falcao demiştim ama iki futbolcu da pozisyondan pozisyona beni haksız çıkartıyor. Gerçekten ikisi de hem gücüyle hem şutlarıyla etkili şu dakikalarda. Kevin Prince Boateng topu kazandı. Aradan gönderdi. Gol pozisyonu. Kevin Prince Boateng gole gidiyor. Kevin Prince Boateng kaçırdı. İlk yarıda kaçırdı, yine kaçırdı Boateng. Çok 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 önemli bir pozisyon. Cömertçe harcadı bu pozisyonu Boateng. İşte daha ne yapsın Boateng. Pası öbür veren Boateng için söylüyorum, kaçırdı. Falcao'lar bunu çok iyi kullanabilir şimdi. Kevin Prince Boateng yine. Evet, bu dakikalarda Falcao'lar birazcık düştü gibi oyundan, bilemiyorum yaş itibariyle diyeceğim ama o da açtı bu ara. Falcao mükemmel kurtardı. Boateng mükemmel vurdu. İki güzel hareket. Korner kullanılıyor şimdi 61. dakika. Boateng ortası, bir kafa Falcao'dan. Şimdi Boateng. Boateng gidiyor. Boateng verdi pasını. Boateng karşı karşıya kaldı. Boateng, kaleci Falcao. İkinci pozisyon. Gol! Fazla abarttım. Kendi sesimi denedim ne kadar gol diyebiliyorum diye ama çok güzel bir goldü. İşte Falcao'nun da mükemmel kurtarışı gerçekten. Çok güzel kurtardı bir kaleci edasıyla. 3 Falcao değişikliği şimdi. Falcao'larda 3 oyuncu değişikliği. Bütün Falcao'lar değişti. Bakalım neler olacak. Prince Boateng 3-2 öne geçti. Hemen müdahale geldi. Teknik direktör Fatih Terim'den. Radamel Falcao sol tarafa döndü. Şimdi 17 numaralı Falcao. İçeride kim var? Falcao paslaşıyor. Boateng'ler dikkatli. Falcao'lar gol istiyor. Şimdi içeriye bir kafa Boateng'den. Boateng araya girdi. Boateng araya girdi. Şimdi gönderdi. Gol pozisyonu. 70. dakika Boateng. Boateng attı, 4 oldu. Boateng attı, 4 oldu. Radamel Falcao'lar çaresiz kaldı. Bu pozisyonda Boateng çok temiz vurdu. Gerçekten güzel bir andı futbol adına. Evet, 4 olduktan sonra Falcao'lar tabii ki de tüm riskleri aldı. Belki şansı var hala. 20 dakika var çünkü maçın bitimine neredeyse artıları da sayarsak. Şimdi Boateng'ler yine atakta, tabii bütün riskleri aldıkları için geride boşluk veriyor. Falcao'lar bu arada faul galiba. Evet, faul, Kudüs Müftüoğlu faulü verdi. Hakem Çin Federasyonu'ndan Kudüs'ü Müftüoğlu. Kevin Prince Boateng döndü. Kevin Prince Boateng dakika 78 artık gol pozisyonu bir Falcao son anda müdahale. Kritik bir müdahale Radamel Falcao'dan. Evet, hakem faulü verdi. Hakem Kudüs'ü Müftüoğlu. Şimdi pardon. Evet, taç kullanılacak. Kullanıldı. Boateng artık son dakikalar. Boateng'ler kazandı diyebiliriz. Ancak iki takım oyuncuları da gerçekten yüreklerini koydular sahada. Çok güzel bir karşılaşma oldu ve maçı Boateng'ler kazandı ama Radamel Falcao'yu da tebrik ediyorum. Şu korona bittikten sonra Roşat'la da inşallah videolarımız devam edecek arkadaşlar. Şu anda ikimiz de karantinaya aldık kendimizi. O işe gitmek zorunda olduğu için de ben açıkçası gelmesini doğru bulmadım. Çünkü en mantıklısı bu arkadaşlar. Çünkü bana geçtiği zaman 30 kişiye 100 kişiye geçme şansı olacak. Onda da aynı şekilde, o yüzden birbirimizi karantina altına aldığımız için bir süre video gelmeyecek. Şu beladan kurtulana kadar. Discord grubumuza bekliyorum. Eğer imkanınız varsa 2,5 liralık üyelik var kanalımda arkadaşlar. Teknoloji desteği için yaparsanız çok sevinirim ve kanalıma lütfen abone olun. Hepinizi seviyorum. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao!
Vur be.
Falcao! Çok iyi. Sapınaru, Sapınaru. Hocam, hocam, Sapınaru, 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 sapına kadar, sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.